Merhaba arkadaşlar, ben Veysel. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Dirt to Dl'in 3. bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi acayip fazla farm aldım ve kardeşimle beraber acayip fazlasını kırdık, yani büyük bir kısmını. Gördüğünüz gibi yaklaşık bunların hepsi bayağı fazlaydı yani. İşte bazılarını koydum. Cihan da aldım arkadaşlar. Totalde 80 VL falan harcadım. Son anda ölüyorduk bu arada. Hemen kırmamıza başlayalım arkadaşlar. Let's go. Bu arada Ayşe 4 VL borcum kaldı. Yani o cihandeleri almak için Ayşe'den de 4 VL borç aldım. Kendim de yaklaşık 20 VL'lik cihande aldık. Geri kalanıyla da yani 90 VL falan harcadım. 90 VL'nin üstüne bir de kendime arkadaşlar Diamond kanat, yani Diamond set çektim.
Selamünaleyküm.
Hemen arkadaşlar kırmamıza devam edelim.
Videonun konusu ne?
Dirt to DL'nin 3. bölümü. Hemen arkadaşlar kırmamıza devam ki.
Videoda değer. He, videodaymış.
İstiyorsan sen de gel kırmama yardım et. Hemen go.
Arkadaşlar benim 12.000 demim var.
Aynen arkadaşlar, Ayşe de kırmama yardım ettiği için 12.000 gemi oldu.
Aynen. Abim de şey böyle neydi lan, Cihan D diye bir şey var. Onu almaya gitti. Benden de 5 VL aldı. Şimdi onları ödemek için kırıyor bunları. Arkadaşlar ben bir VL çekiliş yapıyorum. Şaka yaptım. Şaka. Şaka.
Tamam sus.
Ben bir tuvalete gidiyorum.
Hemen arkadaşlar hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Yani yaklaşık 1 ila 1,5 saat arası uğraştık. Arkadaşlar bu arada videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kanala abone olanların inşallah bir Blue Gemlock olur.
Arkadaşlar diye bir paramız daha var. Ben geldim.
Kırmaya yardım edecek misin? Ona göre acele edeceğim.
Ben kendimi çıkardım.
İyi gideceksen git. Hemen devam edelim. Ya sus!
Aa, Geiger oldu. Arkadaşlar ben Geiger'i bulup hemen geri geliyorum. Evet arkadaşlar Geiger'i buldum. Hemen.
Hadi çabuk bana VL'lerimi ver çabuk.
O daha benim 1,5 saate yakın o saatim var.
Bana ne vereceksin?
Arkadaşlar Red Kristal çıktı.
Hemen vereceksin benim borcumu ya.
Yo.
Ver. Borcumu.
Arkadaşlar Ayşe'nin 4 VL'den 1 VL'sini ödemiştim. Bunu da satınca 2 VL daha ödeyeceğim.
Saat.
Aynen. Son 2 VL'm borcum kalacak. Ve zaten 1500 gemim var gördüğünüz gibi. Ondan da VL alıp Ayşe son 1 VL borcunu kalacak. Hocam hemen geri veriyorum o zaman. Verdim. Arkadaşlar benim 2000 gemim olsun.
Gelemiyor. Gelemiyor.
Videoma devam ediyorum. Evet arkadaşlar 2000 gem kalsın. Allah Ayşe sana hemen borcumu ödüyorum. Kaçtı? 4 VL borcum var. Hemen seni pullayıp ödüyorum.
4 VL'ydi.
3 VL kaldı.
Yok öyle bir dünya.
Salak VL ödüyorum sana. Al 3 VL kaldı borcum.
Bir dakika alayım. Sen bana şu an 2 VL ödedin.
Evet 3 VL borcum kaldı.
2 VL ödedin. Onu da sattın mı?
Sattım mı? Aynen borcum bitiyor.
Hayır bak. Bana kaç VL ödedin şu anda? 2 VL ödedin. O kaç VL'lik çıkıyor?
2 VL borcum kaldı.
Tamam. 2 VL.
Arkadaşlar ben bu red kristali satıp geliyorum.
Sen de satıp duruyorsun.
Moruk ne yapayım? Sattığım zamanlarım. Ha tamam. Evet arkadaşlar yapacak bir şey yok. Videoyu başlatmayı unutmuşum. Aşırı fazla kırmıştım ya, neyse. Hadi bu arada Ayşe'ye borcumuz 2 VL kaldı. Videoyu 2 dakikalığına bölüyorum. Hemen turistik dünyasına gelmeyi kesinlikle unutmayın. Lan 7 dakika sonra oyun kapanıyor. Allah! İşte bu donate falan var. Siktir et. 7 dakika sonra oyun kapanıyor. 7 dakika mı 7 saniye mi öyle bir şey. Allah! Neyse. Hızlı hızlı farmlarımı kırmam lazım.
Kral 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 dedem kral kral.
Çabuk. Hızlı hızlı. Neyse devam ediyorum. Hızlı hızlı. Bu arada part 2 ve 3 kanalımda gidip izleyebilirsiniz.
Ben totalde 90 TL falan harcadım.
Önünde kalkıyor ama
Hemen hızlı hızlı kıralım. Önüne hoş geldin ahım. Hızlı hızlı kır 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 kır. 7 dakika sonra oyun kapanıyor ya. Hadi hızlı. Kaç dakikası kaldı? 6 dakika. Bu arada arkadaşlar kapandığı zaman oyun videonun sonuna geleceğim. Şöyle bir şey bakmam lazım. Kaç gün kaldı? 24 gün sonra arkadaşlar adımı değiştirebiliyor. Tabii ki de kapanacak. Kapanmış olamaz değil mi? Yok, kapanmış olamaz. Koy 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 koy. Ulan Ayşe oyun kapanıyor lan. 30 dakika sürem dondu. Oyun 6 dakika sonra kapanacak. Daha yarım saatim var bu arada. 2 VL'ni ödemek için de abi 2 VL de çok ya. Birader söylemeyeyim söylemeyeyim ama 2 VL de çok. Kapat bilgisayarı. Tamam ye. Ben de hemen hızlı hızlı kırıyorum. Tamam bekle moruk. Hızlı. Kaç dakika? 4 dakika. Okey. Problem yok. Hızlı hızlı kır. Abi. Son şöyle bir 20 seed daha kasayım. Canlarına.
Hızlı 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 hızlı. Hemen arkadaşlar küçük seedler katalım. Ulan Ayşe dostum, sen de bayağı bir seed saldın lan. Senden seedleri alamadım. Neyse. Oyun kapandı. Ha bu arada arkadaşlar oyun kapandı. Sinirlerim dondu ha. Moruk oyun GG. Değil mi? O oyun GG değilmiş. Yani 50 seedimiz var. Kırmaya devam edelim abi o zaman. Hızlı hızlı kır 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 kır. Ha bu arada arkadaşlar diğer bölümlerde ne olmasını istiyorsanız, yani ne yapmamı istiyorsanız, kasino gidiyorsanız kasino gideceğim bu arada. Ama böyle yok ama koyayım ya. Bu arada arkadaşlar 1100 şu an kaç tane çıkıyor acaba? Bir dakika bile olsa ben yine olsun. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp kanalımıza abone olup bildirimlerin tümünü açmayı unutmayın. Hadi Allah'a emanet olun. Bay bay.